Sinan Bey. Hoş geldiniz. Evet. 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 Aynı macemeden güzel. güzel olacak. Evet o duvarın oradan şu ağacın olduğu yere kadar bir doğrama geçeceğiz. Şu alan e, kapalı yerde kalacak. Bu da açılır kapalı olacak. Bunları kaldıracağım. Burada üretim yapan neler var? Ben sürekli ev falan alıyorum anneme. Bunu yapıp satıyor musun? Bu kadar. Bornova Kadın Kooperatifi olarak bugün tüm ortaklarımızla birlikte Aşure etkinliği günü yapalım dedik. Hep birlikte arkadaşlarla uzun bir süreçten sonra hem bir arada olmak hem Aşure etkinliğinde kooperatifimize bolluk ve bereket getirmesi amacıyla bugün organize ettik. Bornova Kadın Kooperatifi'nde yaptığımız Aşure etkinliğinde Sayın Belediye Başkanımız Doktor Mustafa da katılımı bizi çok onurlandırdı kendisine çok teşekkür ediyoruz katkılarından ve desteklerinden ötürü de teşekkürler